altı yüz kişilik yere bin sekiz yüzden fazla mahpus koyarsınız. E bu sefer bütün hizmetler aksar. İşte siz burada resim kursu, bağlama kursu düzenlemeye kalkarsınız, sıra gelmez. Efendim görüşleri bir buçuk saat değil kırk beş dakika yaparsınız. Yemeklerin kalitesi düşer ve başka birçok konuda sıkıntılar ortaya çıkar. Bütün bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Suyla ilgili çok önemli bir sıkıntı yok. Ne varsa onu söylüyoruz. İşin doğrusunu söylüyoruz. Genelde o konuda çok fazla bir sıkıntı duymadım. Ee, öne çıkan sorunlar bunlar. Mecliste de basın toplantımda diğer ayrıntı hususları dile getireceğiz ve bakanlığa da bu konularda soru önergeleri vereceğiz. Ümit ediyorum ki karşılıklı bir işbirliği ve anlayış çerçevesinde idareciler ve mahpuslar meseleleri en olumlu, adil bir şekilde çözsünler e, ve e, her tarafta e, bu konunun mutluluğunu yaşasın. E, Urfa'dan Hilvan Cezaevi önünden herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.